Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir beyti kebabı yapacağız. Salçalı ve yoğurtlu sosuyla harika bir lezzet olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle bir kapya biber, yarım demet maydanoz ekliyorum. Şöyle bir tane de kuru soğan ekleyeceğim arkadaşlar. Bütün malzemeleri robottan geçirdim. Şimdi tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunun için hazırladığımız bütün harcı döküyorum. Burada bir kilo kıyma vardı arkadaşlar. bir kilo kıymaya hazırladığımız harcı ve şöyle bir kupa bardağı ekmek için bir yumurta, salçamız dolu yemek kaşığı da domates salçası var. Yarım tatlı kaşığı karabiber, iki tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı tuz. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bunun içine tekrardan bir yemek kaşığı da şöyle bir yemek kaşığı da tereyağı, parçaladığım tereyağımı ekliyorum. Tereyağı çok lezzetli yapıyor. Tereyağımı içinde yoğurarak eriteceğim arkadaşlar. Bir püf noktası belirtmek istiyorum arkadaşlar. Köfte yaparken özellikle köftenizi şu şekilde vura vura yaparsanız çok güzel kendisini toparlayacak ve dağılma şekli, dağılma kesinlikle olmayacaktır. Evet arkadaşlar, kameramın açısını değiştirdim. Ee, şimdi evet, e, şimdi böyle bir meşrubat şişem var arkadaşlar. Bunu yarıdan kes, yarısını kestim. Ee, şu tarafını kullanacağız arkadaşlar. Şimdi köftemi köftemi içine alıyorum.
Köftenin tamamını içine doldurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, köftemi koydum arkadaşlar içine. Ee, şöyle dikkat edin, içinde hava boşluğu kalmasın. Şu şekilde bastırıyoruz. Böyle bir e, teneke kutum vardı arkadaşlar. Veya siz normal bu genişlikte bardak altı da kullanabilirsiniz. Ya da e, kavanozda kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde oturtturdum. Bunu bu şekilde oturtturdum arkadaşlar ve e, çöpümü, çöpümü tam ortasına batırdım arkadaşlar. Yarıya kadar batırdım. Ve bunu şimdi aşağı doğru bastırıyorum. Aşağı doğru bastırdım. Ve elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar basit işte köftemiz oldu. Aynı şekilde yine çöpümü batırıyorum. Tam ortaya batırdım. Aşağı doğru bastırdım. İşte. Dilerseniz bunu bu şekilde de e, pişirebilirsiniz direkt ama ben biraz köfte formu vermek istiyorum. Bakın. Çok pratik bir e, metot. Yani ben bunu görünce bayıldım. Bir an önce dedim bunu takipçilerimle paylaşmalıyım diye düşündüm ve e, sizinle de paylaşmaktan şu an çok mutluyum arkadaşlar. Evet. Sizce bu gerekli mi? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Yani şöyle küçük küçük aynı boyda, aynı darlıkta köftelerimiz oluyor. Yani gerçekten size göre de böyle pratik geldi mi? E, bilmek istiyorum. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bana göre çok pratik geldi gerçekten. Hani e, eğer bu şekilde çöplere takmakta zorlanıyorsanız e, bu şekilde köftelerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle bir ızgara tavam var arkadaşlar. Bunda az bir şey yağ koydum. Şimdi bunu bu şekilde kızartacağım. Yağım kızdıktan sonra köftelerimi atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağım kızdı. Şimdi köftelerimi atıyorum.
Evet arkadaşlar, köftelerim oldu. Bu aşamada şöyle yufkamı yağına daldırmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle maydanoz serpeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tereyağlı bir de salçalı sos hazırlayacağız. Ee, önce salçalı sosu hazırlıyoruz. Bunun için şöyle çok az bir te-, e, sıvı yağ ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir dolu yemek kaşığı salça ekledim. Şöyle salçamızın çiğ kokusu çıkana kadar hafif kavurduk, kavurduk arkadaşlar. Şimdi su ekleyeceğim. Suyla salçamızı iyice açıyoruz. Evet arkadaşlar, bu yoğunluk yeterli arkadaşlar. Üzerinde kesinlikle salçalar top top durmayacak. Gayet güzel kadife olacak böyle. Bu kıvam yeterli. Ben buna biraz tereyağı atmak istiyorum arkadaşlar. Şu kadar tereyağı olması yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzdan gezdiriyoruz. Tam ortasına yoğurt koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik o can alıcı noktaya. Tereyağını gezdireceğiz.
Şimdi sizler için tadına bakacağım. Şuradan almak istiyorum. Şöyle yoğurduna da banacağım. İnanılmaz lezzetli. Sarımsaklı yoğurtla beraber muhteşem oldu. <laughs> Yeter. <laughs> Burada dur demek istiyorum artık. Hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar beğendiyseniz beğenmeyi ve bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.